Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos!
Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh, biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop. Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh, biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop. Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh, biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop. Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh, biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop. Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh, biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop. Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos!
Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh! Biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop! Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos!
Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh, biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop. Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh, biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop. Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos! Geçme. Sakın reklamı geçme YouTube'cu. Sonra izlersin videonu. Burada tüm mikropları temsilen konuşuyorum. Neymiş efendim? Evleri tertemiz yapan Domestos şimdi de binlerce okula çamaşır suyu bağışlıyormuş. Heh, biz şimdi çocukları nasıl hasta edeceğiz? Hop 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 hop. Ne oluyor? Reklamı mı geçmek istiyorsun? Ha, vur kardeş vur. Bir de sen vur. Ha, bir de bu çıktı şimdi. Satın al butonuna tıkla da internetten al Domestos'u. Sen de bağışa destek ol hatta. Ben İsalus Mikrobus asla pes etmeyeceğim. Hı? Ha, Domestos!